Videoya geçmeden önce eğer sen de ben, senin kanalına bakılmasını istiyorsan hemen şimdi bana abone olabilirsin. Herkese salam. Bugün sizi hiç alakadar etmeyen bir video ile karşınızdayım.
Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunu
Şaka şaka. Bugün benim kanalıma abone olan rastgele bir kişinin kanalına bakıyorum. Part ikiyi çekeceğim. Kanalımız da Cibom. Evet, Cibom. Bu kadar. Cibom. Ne bekliyordunuz yani? Abuzittin Hıyarto falan mı? Neyse tamam. İster abone ol ister like at. Umurumda değil. Neyse ben sizi çok bekletmeyeyim. Videoya o zaman geçelim. İlk başta evet Cibom. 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 Bu kadar. Cibom. yüz yetmiş dört videosu var ve kırk altı abonesi var. Abi bu kadar fazla videoda bu kadar az abone ulaşmak ne biçim bir şey ya bu kap yani e, konuşamadım. Sakın burayı göze almayın. Yani işi e, e,
Ah bir konuşabilsem.
oraları siz dinlemediniz, duymadınız, etmediniz, tamam mı? Neyse ya. yüz yetmiş dört videoda kırk altı aboneye ulaşması çok güzel değil ya. Çünkü benim on, ona çok yakın abone sayım, yani abone sayım ona çok yakın benim. Neyse konumuz bu değil. Konumuz videolar. Videolar güzel gözüküyor dıştan ama e, çeşit çeşit video çekiyor işte. Videolarını tam izleyecektim ki bir şey fark ettim. Başlıklar. yirmi iki Haziran, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş, yirmi üç Haziran iki bin yirmi beş, yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş. Ya böyle başlık mı olur? Başlığı mutlaka değiştirmelisin Allah aşkına. Bak bir de hepsi böyle ha. Yani yani hepsi böyleyse bir puan kırmam lazım benim buradan. on üzerinden puanlıyorum orada. Yeni izleyenler için. <coughs> Bugün bir nasipsiz miyim neyim ya lan? Videoyu çekemiyorum oğlum.
Arkadaşlar bugün sizlerle tabii ki de bildiğiniz gibi Brawl Stars videolarını çok biliyorsunuz ve seviyorsunuz.
Evet. Konuşarak video çekiyor. Ayrıca den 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 de de den.
Ben de bunu biliyorsunuz ve seviyorsunuz.
Neyse boş verin.
Ben de bunun yeni bir serisini yapayım dedim.
İzliyoruz şu an. Brawl Stars oynuyor normal. Bir seri yapıyormuş.
Siz cansınız, bir tanesiniz, bir tane.
Ha. Tamam, şeylerine göre saygılı.
Bir tanesi.
Arka, e, pardon pardon la, a, ama oha ya.
Hı. İkinci
Takipçilerine göre nazik davranıyor. Ya bu, bu çok güzel bir şey ya. Ben bile nazik o kadar davranamıyorum size. on iki görüntüleme ve bi, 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 ayrıca ben sadece yorum attım ve o da dört tane yanıt var. Ben orada bir şeyler soracaktım da. Neyse siz orayı gö- sakın bakmayın. Ben burayı gösteremem yani size. Şey biliyor, Cibom biliyor. Bu videoyu izliyorsa.
Adamın kanal hakkında daha fazla... Adamın açıklaması bile yok. Bu ne be? Açıklama nerede oğlum? Videoların genelliğine baktığımızda e, çok fazla bir izle, izlenme göremeyeceğim. Genellikle on yedi, on dört, e, elli üç mü? Bir de şimdi shortslarına göz atacağım. Shortsları... Oha, bu ne lan? Gene Ronaldo şeyi ya. Ronaldo şeylerinden nefret ediyorum. Bir like ve sıfır yorum. Ayrıca üç yüz kırk dokuz kişinin izlenmesiyle. Ne üç yüz kırk dokuzu lan? üç yüz elli altı. Yuh, bir like gelir mi ya? Bana en az sekiz on like falan gelir yani.
Sorularıyla doldurdun hoca.
O sırada Yiğit.
on dakikalık bir teneffüsün var.
Bu ne ya?
Neden beş dakikasını yiyorsun? Ben şimdi beş dakika boyunca tuvalete mi gideyim? Yemek yemeye mi gideyim? Yoksa arkadaşlarımla mı konuşayım? Sonra derste hocam tuvalete gidebilir miyim dediğimde teneffüste girseydin demeyi biliyorsunuz.
Doğru söylüyor ya. Bence de.
Beynimin
Bir like gelmiş ama birazdan iki like olacak. Yani oku bulabilirsem. Şu an kamerayı tutmakla uğraşıyorum. Lan oğlum, yani hafiften sakın çaktırmayın. Çaktırmayın sakın. Bir de yorumlar bakalım. Lan oğlum, yorum nerede? Ha, buradaymış. Ben, ben kendisi yorum yazmış. <sighs> Neden senin izlenmelerinle bu, bu kadar az like ve yorum alıyorsun?
Dibili top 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 top. Dibili dibili dibi. Dibili top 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 top. Dibili dibili dibi.
Sıfır like. Evet, beğen yatıyor ya da like'ları gizlemiş. Ama bence like yok. Zaten yorum olmayacaktı. Zaten yorumlar da kapalı olduğuna göre ben bunun izlenmeleri çok sıkıntı ya. Yani ben puan kuruyorum. Puan kır... Bu...
Bir konuşabilsem.
Neyse, shortslarına baktık. Açıkçası çok beğendiğim ve güzel izlendiğini söyleyemem. Sıradaki gönderiler. Bir tane kedi, bir tane kedi o, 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 o. Lan ben neden bugün konuşamıyorum? Bir tane kedi emoji. Çekti konuşma nasıl yapılır? Ha evet, konuşarak anladım. Evet evet, ağzını hareket ettirerek, dilini oynatarak ben böyle robotun. Neyse, bir tane kedi emojisi var. Bir de böyle bir ekran. Evet. Bu kadar. Bitti. Hiçbir şey yok başka. Ekran.
Ne olduğunu açıkçası anlamadım ama yani en azından eski Jody Bilal'in gönderisinden daha iyi bence bu. Bir like gelmiş. Ya neden bir like geliyor oğlum bu gönderilere? Durun. Oh. Aha. Lan ok nerede? Kamerayı tutmakla uğraşıyorum. Çaktırmayın. Artık iki like. Ve kanal bu kadar. Başka gönderisi yok. Ama videoların hepsini izlemedik. Sadece bir tanesini izledik. Yoğunluk olarak Minecraft oynuyor. He. Videoyu başlatalım. Lan. Bu neydi şimdi ya? Neyse en azından neyse en azından sevdim ya. Yani bir şey yoktu aslında ama yani güzel yapmış şeyleri bloklarla. Onu göstermeye çalışmış. Her zamanki gibi bir like benden. on beş görüntülemede ben de bir like falan alırım zaten. Ve tek yorum atan benim. İşte ben de benden de böyle bir adamlık.
Arkadaşlar yeni videodan. Bugün sizlerle değişik troller yapacağım kendime ya da başka bir size troller göstereceğim.
Ahem. Ahem, ahem, ahem.
Böyle şu an arkada gördüğünüz gibi arkamda T N T'leri var.
Bu video güzel bence ya. Bunu sevdim.
Hemen şurada şöyle.
Çok kötü değil bu. Troller gösteriyor. Yani ben bunu olsam izlerim birazcık da olsa.
Bu arada arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
İlk defa benden olmayan bir like. Bir like gene. Ama şimdi şunu göreceksiniz. Şaka şaka. Hemen dislike atıp gitme. Dur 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 dur. Dur sakın. Sen halüsinasyon görmüşsündür ya. Gerçek değildi o yani. O gerçek değildi. Nasıl gerçek olduğunu görmediğimi bilmiyorum ama. Ve klasik şey. Yorumlar kapalı. Ben kanalı çok sevmedim değil ama yani eksikleri de aşırı fazla. Benden bile çok fazla eksiği var yani. Açıklama, başlıklar. Cibom, ayrıca sana bir şey demem lazım ki kendine bence bir like falan at. Yoksa izlenmez videoların yani. Ben her zaman kendine bir like atıyorum. Sonra birazcık izleniyor. Bir, bir kişi bir like atıyor. Sonra birazcık daha fazla izleniyor. İki kişi like atıyor. Sonra daha da fazla izleniyor. Öyle öyle ben yavaş yavaş büyüyorum. Neyse. Bu kadar. Evet, bitti. on üzerinden yedi ya da altı falan. <laughs> Jody Bilal'le eşit birazcık da olsa ama yani eksikler aşırı fazla. Ama puan kırılacak eksikler değil. Ama altı falan veririm ben yani. Neyse, en azından Jody Bilal'le eşit. Ya videoyu şu an buraya kadar izlemediğinden çok eminim ama hadi hoşça kal.